Link kısaltarak nasıl para kazanılır bunu göreceğiz. Hemen sitemize giriş yapıyoruz. Sitemizin adı Pubiza. Burada kayıt sekmesinden kayıt işlemlerini hallediyoruz. Kayıt olduktan sonra hemen ben giriş yapayım. Giriş yapmışım zaten önceden. Burada nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ben hepiniz biliyorsunuz aslında. Burada bizim panelimiz var. Buraya önceden ben kopyalamıştım ve yapıştırıyorum. Link başarıyla oluşturuluyor. Buradan kopyalayabiliyorsunuz. Bu linki paylaşarak belli bir ücret e, alıyorsunuz. İnsanlar tıkladığında. Burasının önceki kısalttığınız linkler var. E, bugün kaç kere görüntülendi falan onları gösteriyorlar. Burada araçlar kısmında H T M L kodları var. Bir siteniz varsa bu H T M L kodları var. Sitenize girerseniz belli reklamlar çıkıyor ve insanlar buraya tıklarsa yine para kazanıyorsunuz. Burada referans sistemi var. Burada bir tane link var. Bu linki videolarda falan istediğiniz yerde paylaşabilirsiniz. Aynı şekilde bu linkten birisi sisteme kayıt olursa siz onun kazandığı paranın yüzde onunu kazanıyorsunuz. Yani bir yüz T L kazandı. Ondan on T L kazanç geliri elde etmiş oluyorsunuz. Olay bu kadar basit. Linkini paylaş, paranı kazan. Taktik videolar gelecek. Takipte kalın. Aşağıdaki linkten sisteme kayıt olabilirsiniz.